Hepsi bitti anne. Hiç merak etme sen, ben yanındayım.
Teklif mi? Benim için mi?
Evet.
O bir cerrah.
Onu sosyal medyada gördüm. Yani çok yakışıklı bir çocuk. Her yönden Abhimanyu ile rekabet edebilir.
Rohan, abi içeride mi?
Aa, evet, içeride ama hastalarla meşgul. Acil bir şey mi var?
Evet, ben ona ilacını verecektim. Sen verir misin?
Aa, evet, ben veririm. Hanımefendi üzgünüm. Kimseye haber vermememi söyledi.
Çocuğuma ne oldu doktor? Bize bir şey söyleyin.
Lütfen dışarı çıkın. Doktor Abhimanyu burada. Onu iyileştirecek.
Doktor Abhimanyu zaten onun doktoru. Peki bu hale nasıl geldi?
Sanırım yanlış enjeksiyonu yaptım.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.